Dokuzuncu sorumuzu çözelim. Aşağıdakilerden hangisinin onda birler basamağına göre yuvarlanmış şekli doğru verilmiştir? Onda birler basamağı dediği için onda birler basamağı kalacak şekilde yuvarlamamız gerekiyor. A seçeneğiyle başlarsak, eğer son basamağımız 5'ten büyük veya eşitse, 5 5'ten büyük veya eşitse bir önceki basamak 1 artırılır. Yani bir önceki basamağımızı 1 artırırsak 12 tam %77 oldu. 6'yı 1 artırdık ve 77 oldu. Şimdi son basamağımıza bakıyoruz. Çünkü onda birler basamağı dediği için virgülün sağında bir basamak kalması gerekiyor. 7'ye baktığımızda 7 5'ten büyük ve eşit olduğu için, yani 5'ten büyük olduğu için bir önceki basamağımızı 1 artırıyoruz. 12 tam 10'da 8 ve son basamağımızı yazmamıza gerek yok. Eşitliğimiz 12 tam 10'da 8 olması gerekiyordu. A seçeneği yanlış. B seçeneğine baktığımızda son basamağımız 5 ve 5'ten büyük mü? Hayır, 5'ten küçük. O zaman son basamağımızı silebiliriz. Tekrar 4 var. 4 5'ten küçük olduğu için son basamağımızı silebiliriz. 6 tam 10'da 3 olarak sonucumuz kalır. B seçeneği doğrudur. C seçeneğine bakalım. Son basamağımız 5'ten büyük olduğu için bir önceki basamağı 1 artırırız. 9'u 1 artırdığımızda 10 olur. 4'e de 1 eklememiz lazım. Yani C seçeneğinde 0 tam 10'da 5 kalması gerekiyordu. C seçeneği yanlıştır. D seçeneğine baktığımızda 4 5'ten küçük olduğu için 4'ü eleriz. Onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali 40 tam 10'da 9 olması gerekiyordu. D seçeneği de yanlıştır. Cevap B şıkkı.